Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. İsrail'den suikast planı. A B D basınında yer alan bir haberde işgalci Siyonist İsrail'in gözünün nasıl kan bürüdüğünü gözler önüne serdi. Wall Street Journal'da yer alan İsrail dünyadaki Hamas liderlerini öldürmeyi planlıyor başlıklı habere göre İsrail İstihbarat Servisi Mossad'ın harekete geçtiğini öğrendi. Hamas liderlerinin bulunduğu ülkelerde katliama hazırlandığını itiraf eden İsrailli yetkililer, İsrail istihbarat elemanlarının dünyanın dört bir yanında Hamas liderlerini öldürmeye hazırlandığını açıkladı. İsrailliler av olarak ifade ettikleri katliamların yıllarca süreceğini belirtti. Gazze'deki soykırımın baş sorumlusu İsrail Başbakanı Benjamin Netanyahu'nun bizzat suikast talimatı verdiği belirtildi. Mossad'ın Hamas liderlerinin bulunduğu ülkelerde katliam planları yaptığı kaydedildi. Aralarında Türkiye'nin de bulunduğu Lübnan, Katar gibi ülkelerde istihbari ve suikast çalışmaları başlatıldığı ifade edildi. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.